Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Batuhan, "Ben gitmek istiyorum" dedi, bileti kesildi. Şampiyon olmak istiyordu, sözleri şok içerisinde bıraktı. Neler oluyor? TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da Batuhan Karacakaya, "Artık ben gitmek istiyorum" açıklamasında bulununca bileti resmen kesildi. Şampiyon olmak isteyen Batuhan Karacakaya'nın sözleri şok içerisinde bıraktı. Hayranlarını düş kırıklığına uğratan Batuhan Karacakaya, sosyal medyada bir anda TT oldu. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. Her bölümü büyük bir keyifle izlenen Survivor yarışmasının son bölümünde mavi takım ve kırmızı takım arasında inanılmaz bir mücadele verilmişti. Büyük ödüllerden birine gitmek için kıyasıya mücadele veren iki takımdan kazanansa maviler olmuştu. Kırmızı takımda bulunan Batuhan ise açtı ağzını yumdu gözünü. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasında neredeyse tüm büyük ödülleri kazanan mavi takım, kırmızı takımın adadan bile çıkmasına izin vermemişti. Sadece belli büyüklükte ödüllere giden kırmızı takım, jet, uçak, İngiltere gibi birbirinden büyük ödüllerin hiçbirinde bulunamamıştı. Şok etkisi yaratan bu durum, kırmızı takım sevenlerini yerden yere vurmuştu. Bu durumdan oldukça rahatsız olan Batuhan Karacakaya ise artık isyan ederek, "Ben artık gitmek istiyorum" sözlerini dile getirdi. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor Batuhan yarışmanın son bölümünde isyanını duyurarak, "Bu kadar alanda yaşıyoruz ya. Artık buradan gitmek istiyorum. Adamların gitmediği ödül kalmadı. Atakan ya da Nagihan'ın bu açıdan, benim için Survivor çok zor geçti demeleri beni kahkahaya boğar ya. Sen Survivor geçirdiysen biz ne geçirdik mesela? Adamlar İngiltere'ye gitti. Binmedikleri uçak tipi kalmadı ya. Jet'e biniyor ya adamlar" açıklamasında bulundu. Bu akşam ekranlara gelecek olan yeni bölümde ise Batuhan Karacakaya'nın da bulunduğu kırmızı takımın ödülü kazanması bekleniyor. Sosyal medyayı sallayan bu durum ağızların açık kalmasına neden oldu. Sizler Survivor All Star yarışması hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.